Evet, tekrar merhaba. Dışarıda kar yağıyor, çok güzel. Bembeyaz oldu her taraf. Evet, evet. Ben şimdi şeye geçeceğim, konu pekiştirme bire geçeceğim. Dizilerin ilk testi bu. Hadi bakalım başlayalım. Sen de hazırsan tamam. Ne diyor bize? Dizisinin dördüncü terimi kaçtır diyor. E zaten soru şu direkt. A dört nedir? N yerine dördü koysak cevabı direkt bulacağız. dördü koyduk on altı, iki kere dört sekiz. Buradan da ne geliyor? yirmi dört. Çok rahat bir soru. Böyle bir sorunun gelme ihtimali çok zayıf. Ama tabii olayın sonraki sorulara ilgisi olacağı için bu tip soruları buraya yazmamız lazım. Şimdi A üç A dört toplamı nedir demiş. A üçü bir bulalım. A üç dediğimiz n yerine üç yazacağız. dokuz, on dört. Sonra şurada yerine yazıyorum altı, beş. Bu bu. Ee, A dört nedir? on iki, on yedi. Aşağısı da dördü yerine yazdık. sekiz. Buradan da ne oldu? yedi oldu. Pekala. Şimdi payda eşit diyelim. Şurayı yedi ile burayı da beş ile genişletiyorum. Toplayacağız ya. O yüzden yapıyoruz bunu. Topladık. Zaten payda otuz beş yaptı. Şurası kaç yaptı? yirmi sekiz, doksan sekiz. Buradan da kaç geldi? otuz beş, seksen beş. Bunların toplamı da yüz yetmiş, yüz seksen üç yaptı. yüz seksen üç bölü otuz beşmiş cevap. Yani E şıkkı. Evet, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bir dizinin genel terimi olabilir? Ee, şimdi A'yı, yani bütün şıkları bir inceleyelim. üç bölü bu nedir? N artı iki sonra n eksi bir'dir. Bu olamaz. Çünkü niye? N bir için sıkıntı var. Bunu iptal ediyoruz. N bir için payda sıfır oluyor. B'ye bakalım. Zaten burada yo, B'de bir devam edelim dur. N artı bir. Şurada kaç oldu? Ee, yerine düşündük. N eksi bir. N de buraya çarpı olarak geldi. N bir için de bunda sıkıntı var. Bu da cevap değil. C'ye gelelim. N aşağısı n artı üç, n artı bir yaptı. Paydayı sıfır yapmak bu, bu şıkta mümkün değil. Yani n yerine eksi bir ve eksi üçü zaten koyamadığımız için bu bir dizi aslında. Yani cevap C görünüyor. Yine de devam edelim. D'ye bakalım. iki bölü n eksi üç n artı üç yapıyor ki üç için sıkıntı var. Hani A üç terimi nedir? Tanımsızdır. Bu da olamaz.
E'yi de şurada inceleyelim. Evet, bunda da zaten ne var? N'in iki değeri için sorun var. Paydayı sıfırladığı için yine bu da olamaz. Cevabımız neymiş? C'ymiş dedik. Aşağıdakilerden hangisi bir dizinin genel terimi olamaz? Yine e, demin olabilirdi soru. Şimdi olamazı soruyor. Bir kere A şıkkında n yerine bir, iki, üç verdiğimiz zaman ya paydayı sıfır yapmamız imkansız. Bu bir dizidir. Artı koyalım dizi olanlara. Burada yine e, paydayı sıfır yapmak mümkün değil. Bu da bir dizi. Şurada da hep e, payda pozitif değerler çıkacak. Yalnız D'de sıkıntı var. Bak D'de n yerine dördü verdiğimiz zaman bu ne olmuyor? Dizi olmuyor. Yani A dört e, terimi tanımsız. Şurası için de n yerine bir, iki, üç, dört verdiğimiz zaman yine hep dizi oluyor. Biz olamayan istiyorduk. Cevap olarak D şıkkını işaretleyeceğiz. A bir üç olduğuna göre A üç nedir demiş. Bir kere ben e, ilk önce n yerine bir bir yazayım. Bu durumda A iki olur. Şurası iki A bir artı bir bölü. Aşağısı da ne yaptı? A bir artı üç yaptı. E, A bir üç olduğu için ne koyalım? iki kere üç altı, bir de yedi. Burası yedi. Şurası da üç, üç daha altı. A iki yedi bölü altıymış. Şimdi A üçe geçiş yapacağız. N yerine tabii iki yazmak lazım. O zaman iki A iki artı bir bölü A iki artı üç diyeceğiz. Şunun iki katını aldığımız zaman yedi bölü üç olacak. Hani payda sadeleşecek. Artı bir. Bu da yedi bölü altı artı üç yaptı. Payda eşitledik. Buradan on bölü üç çıktı yukarısı. Aşağısı ne yapıyor? Şurası on sekiz. yirmi beş bölü altı. Tamam. Şunu on bölü üç çarpı altı bölü yirmi beş diye düşünelim. Sonra sadeleştirmeler var. Bununla bu gider. Burada iki kalır. Bununla da bu gider. Aşağıda beş kalır. O halde cevap da ne görünüyor? Şimdi bir saniye. Burada beş kalır ama şurada da iki kalıyor tekrar. Yani tamamen değil. Ee, burada iki kere iki dört var. Aşağıda da ne var? beş var. Cevabımız dört bölü beş olacak. E şıkkı. Şimdi bu mod kelimesi, yani ikiye bölündüğünde sıfır kalanını verirse n değeri yukarıyı kullan. ikiye bölündüğünde bir kalanını verirse aşağıyı kullan diyor. A dört, hani dördü ikiye böldüğümüz zaman kalanı sıfır olduğu için şurayı kullanacağız. N yerine dört yazdım, on iki, bir de oradan on üç. Bu tamam. A beşe bakalım. beşin ikiye bölümünde kalan bir olduğu için alt tarafı kullanıyoruz. Bu da yirmi beş artı beşten otuz yaptı. Bunların toplamı sorulduğu için cevabımız kırk üçtür diyoruz. Yani A şıkkı olacak.
Evet. Burada A dört on olduğuna göre A iki nedir diye sormuş. İlk etapta iki yazalım. O zaman A üç eşittir A iki bölü iki yazdık değil mi? O zaman burası üç yapar. Sonra üç yazalım. A dört burası ne yaptı? A üç bölü üç yazmıştık değil mi? O zaman payda ne yaptı? dört yaptı. Şunları taraf tarafa çarpalım. Çarptığımız zaman şu A üçler birbirini götürecek. Sol tarafta A dört duruyor. Sağ tarafta ne kaldı? A iki var. Bir de payda da üç kere dörtten on iki var. Bu değer on diye verilmiş. O zaman on çarpı on iki A ikiye eşittir. Yani A iki ifadesi neye eşittir? yüz yirmiye eşittir. C şıkkı. Kaç e, terimi tam sayıdır demiş. Bunu şöyle yapabiliriz. E, polinom bölmesiyle ilgili bir soru çözmüştüm. Standart sorularda mıydı o? Ö S Y M tarzında mıydı? Tam hatırlamıyorum. E, ikisinden birindeydi. Burada polinom bölmesine gerek yok. Direkt şöyle algılayabilirim. N kare bölü n eksi dört n bölü n artı sekiz bölü n desem. Sonra bu ne olur? Burası n eksi dört artı sekiz bölü n yapar. Bunun ne olmasından bahsediyor bize? Tam sayı. Zaten <clears throat> n'e bir, iki, üç, dört verince şuralar tam sayı olacak. E, fakat bu verdiğimiz değerlerden sekizi bölenleri seçmemiz lazım. bir olur, iki olur, üçü alamayız, dört olur, bir de sekiz olur. Yani n'in bu değerleri için bu ifadenin tamamı tam sayı olacak. Dolayısıyla da dört tane değer var. Demek ki dört terim tam sayıdır. Şimdi bize A n aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bir fonksiyon sorusu gibi duruyor. Ben hani burada n yerine n yerine n eksi bir yazarsam görüyorsun. O zaman A n'i yakalamış oluyorum. Yapalım. A n oldu bura. Şurada n yerine n eksi bir yazdım. N eksi bir eksi dört. Aşağısı da iki n eksi bir artı bir yaptı. Tamam. Burası n eksi beş. Alt tarafta da iki n eksi iki. Ee, bir de artı bir var. iki n eksi bir oldu. Evet, cevap bu olmalı. O da B şıkkında. Ee, dizisinin kaç terimi negatiftir demiş. Yani n kare eksi yirmi beş bölü n şunu soruyor bana. Ee, ben burada şöyle yapacağım. N eksi beş, n artı beş Çarpanlara ayırdım yani. Payda da ne var? N var. Sıfırdan küçük. Köklerimizi bir anlayalım. beş, eksi beş ve sıfır. O halde en küçük eksi beş, sonra sıfır, sonra da beş var. Şöyle inelim. Şöyle indim. Bunlar bizim köklerimiz ya. İşaretlerimiz bak artı, artı, artı. Buraya artı gelecek. Eksi, artı ve eksidir dedik. Sıfırdan küçük olan yerler nereler oluyor? Bir burası, bir de burası oluyor. Yalnız anlatırken böyle bir soruyu çözdüğümüzde n eşittir bir duvarını unutma demiştim. Şurada bir n eşittir bir duvarımız var. Yani bunun sağ tarafıyla çalışma yapmamız lazım. Şu bölgeyi bizim çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle çok da güzel karalayamadım açıkçası da. Tamam. Ee, o anlamda da şu aralık değil mi? Çözüm olur. Yani hangi değerler onlar? bir, iki, üç, dört. Zaten şeyi alamayız. beşi alamayız. Demek ki bu terimler için yani A bir, A iki, A üç, A dört için negatif çıkıyor. dört terimimiz diyeceğiz. Cevap D olacak. Ee, dizisinin kaçıncı terimi üç bölü on altıdır diyor. Yani çok rahat bir soru. Bunu üç bölü on altı yapan n sayısını bulacağız. Şu çapraz çarpımı yapalım. on altı n eksi otuz iki. Şu şuraya gitti dokuz n artı kaç oldu? üç. Sonra bu buraya gittiği zaman on altıdan dokuz çıktı yedi n. otuz iki sağ tarafa gitti otuz beş. Demek ki n eşittir beş çıkıyor. Yani aslında A beş terimi neymiş? üç bölü on altıymış. beşinci terimdir diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. E, dizisinin sıfır olan teriminden sonraki ilk terimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle, yani bunu sıfır yapan n sayısı kaç? Onu bir bulalım. E, direkt zaten yukarı sıfır yapan değerdir. N eşittir beş. Bu, burada şunu anlamış olduk biz. A beş eşittir sıfır. Diyor ki bize teriminden, yani bu terimden e, sonraki ilk terim, bundan sonraki ilk terim nedir? A altıdır. Bunu soruyor bana. Yani gideceğim ben burada n yerine altı yazacağım. altı eksi beş bir. altı artı üç de ne yaptı? dokuz yaptı. Demek ki bir bölü dokuzdur. Cevap C şıkkı. Oluyor değil mi? Bir sıkıntı yok.
Ee, bize ne demiş? Dizinin kaç terimi birden büyüktür demiş. Şöyle bir şey var burada. Burayı bir düzenleyelim. Şu an anlamayabiliriz. Bu iki üzerini yukarı atalım. Pozitif olur. Bölü n faktöriyel birden büyüktür. Sonra zaten n faktöriyel, n faktöriyel pozitif bir şey olduğu için bunu buraya atabilirim. iki üzeri n büyüktür n faktöriyel. Şimdi bundan sonrası n'e değerler deneyeceğiz. N'in ilk değeri bir. Bakalım sağlıyor mu? iki büyüktür bir faktöriyelden, doğru alıyorum. Şimdi ikiyi bir deneyelim. ikiyi koyduk. Burası dört yaptı bak. Burası dört yaptı. Burası iki faktöriyel iki. Doğru alıyorum. Bir yerden sonra olmayacak da onu bulmaya çalışıyorum. üçü koydum sekiz. Burası üç faktöriyel altı yaptı. Alıyoruz. dördü bir deneyelim bakalım. iki üzeri dört on altı. dört faktöriyel yirmi dört. Burada bozuldu olay fark ettiysen. on altı yirmi dörtten büyük değil. Demek ki şunlar olacak. Ee, bize kaç terimi demişti? Cevabımız üç terimi, yani C şıkkı. Ne demiş bize? Bu dizinin beşinci terimi kaçtır demiş. Bir kere şunu bir düzeltelim. Yukarıda bir şey yapamayacağız da aşağının hani Gauss formülü olduğunu biliyoruz. O neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Evet. Buradan şunları gönderebilirim. Ee, sonra ne oldu? iki n artı üç bölü n yaptı. Bize dizinin beşinci terimini soruyor. Yani A beşi soruyor. iki çarpı şurası sekiz. Aşağısı beş yaptı. Değil mi? Ee, gelen değer nedir? on altı bölü beştir. Cevabımız da ne olur bu durumda? A şıkkı olur. Logaritmalı vermiş ve bunu sormuş. Bir kere A üçü yazayım. Logaritma dört tabanında beş çarpı A dördü yazalım. Logaritma beş tabanında altı. Böyle ilerliyor. Sonra bir de on dört yazacakmışız. Logaritma o zaman on beş tabanında on altı yaptı. Şimdi logaritmayı öğrendik. Burada zincir kuralı vardı. Yani şu dördü ve en sondaki on altıyı alıyoruz. Buradan da logaritma dört tabanında dördün karesi iki öne düşüyordu hatırla. iki log dört tabanında dört. Burası zaten bir. Bu son cevabı da ne gelir o zaman? iki gelir. D şıkkı.
E, A üç diyor. A üç nedir bir görelim. N yerine üçü yazınca orası sinüs üç pi bölü iki yaptı. A dört neymiş? Sinüs dört pi bölü iki yapıyor ki o iki pi demek. Ve A beş diyoruz. O da sinüs beş pi bölü iki yaptı. Şimdi birim çember üzerinden düşünelim istiyorum. Şöyle yapalım. Şunları da bir çizelim. Tamam. Şimdi bak üç pi bölü iki şura. Şu sinüs çizgisiydi. Ee, şimdi şurada sinüs birdi. Burada eksi birdi. Bu bir kere eksi bir. Şimdi iki pi dediğimiz yer bura. Burası kosinüs ekseni olduğu için burada sinüsün değeri sıfırdır. Bak sinüsün değerlerini yazıyorum buraya. Bu sıfır. Sonra bu zaten ne demek aslında? beş pi bölü iki. Bunu şöyle anlayalım. iki pi artı nedir? Pi bölü ikidir ya. O zaman o şurası iki pi aslında. Buradan bir doksan derece daha git diyor. O zaman şuraya denk geliyoruz. Buradaki değerimiz de ne gelecek? bir gelecek. O halde eksi bir artı sıfır artı bir oluyor. Bunlar da birbirini götürüyor. Cevapta ne çıkıyormuş? sıfır çıkıyormuş. B şıkkını işaretledik. Bu testi de bu şekilde bitirdik.